Bütün İstanbul'u senin mi sandın? Neyin kafasını yaşıyorsun? Alkışlar. Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum.
Sen gel diyorsun, kar yağmış yollara, örtülmüş izler, bulamam diyorum öpe. Sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Bulamam
diyorum öp öp. Sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Sanma bu sevdamız sence yaygara, sence
yaygara. Ne dertler bıraktın öp öp, hep sıra sıra, hep sıra sıra.
Sen yoksun
ya böyle ıssız Ankara, duramam diyorum öp öp. Sen dur diyorsun, sen dur diyorsun.
Diyorum öp öp, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Esiyor başımda bir kavak yeli, kapıldı gönlüme öp öp bir sevda seli.
Her gün ağlıyorum, gittin gideli, duramam diyorum öp öp, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Gelemem diyorum öp öp, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Kızıl tuğum baharımı yazımı,
Hangi kalem yazmış öp öp benim yazımı?
Dert ortağım olan dertli sazımı
Çalamam diyorum öp öp, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun.
Çalamam diyorum öp öp, sen çal diyorsun.
Ah,
Kömür gözlüm şimdi nerelerdesin?
ah,
Yerini kimseler dolduramıyor. Kara gözlüm şimdi nerelerdesin? Yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın güzeli hep benim olsa da çirkin.
Ah!
Ulan vicdansız.
Ah!
Ulan soysuz.
Ah!
Ulan maymun.
Ulan şebek.
Yerini kimseler, işte gidiyorum.
Rum çeşmi siyahı.
Çeşni siyahı.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım, aramıza dağlara sıralansa da, sıralansa da.
Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım, karalansa da. Sermayem
Derdimdir hey dost, servetim ahıma, karardıkça baktım karalansa da.
Harika. Haydi dolaşalım yüce dağlarda.
Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Dost bıraktı beni ey dost, ah ile zarda, ah ile zarda.
Ötmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma Cennet kiralansa da.
Ah, etmek istiyorum hey dost, bir almalarda ayağıma cennet. Ah.
Gel böyle programı seninle kapatacağız. Programı seninle kapatacağız. Hadi.
Kapatıyoruz.
Yok. Al şu bağlamanı eline.
Dur abi dur.
Sevgili Coşkun. Sana seviyorum. Ahmet'im çok teşekkür ediyorum çiçeğin için. Benim çiçekçim bir tanem. Teşekkür ediyorum. Ne ablam? Neyin kafasını yaşıyorsun, haftaya okuyacağım ben. Haftaya okuyacağım. Söz, söz haftaya okuyacağım. Coşkun'um gösterdiğin oldu, göstermiş olduğun ilgiye çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Beni dünden beridir ağırlıyorsun.
Allah yolunu bahtını açık etsin.
Sana sonsuz sevgilerimi iletiyorum.
Kurban olurum sana. Kurban olurum sana. Şimdi,
Kimse dedim ya hani özür diliyorum lafını kestim. Keşke her gittiğimiz programda senin gibi ağırlayabilseler.
şimdi Coşkun'a
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
senin, sen benim evladım gibisin, kardeşimsin.
Eyvallah. Aynen öyle.
Seni çok, ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Şimdi bir, o zaman daha kaç senesinde, yedi sekiz yıl oluyor. Buzda dansta patlamışım, gitmişim, son üçe kadar çıkmışım. Bana dediler ki Ankara'dan bir tane sanatçı alalım. Benim de ağır abi, yalan mı? Coşkun'la Özgür Koç beraber bir türkülerimiz vardı. Buradan Özgür'üme de selam olsun, Özgür Koç'uma da Ankara'dan. Benim aklıma geldi. Coşkun'u da çok severim. Kendi yüzü. Ben bir tane okudum Coşkun'a, dört tane oku dedim, oku. Ben, sen oku ben oynayayım. İyi bir kanaldı o zaman. İyi bir kanaldı. Doğru, hatırlıyor musun?
Aynen öyle.
Coşkun yolun açık olsun. Seni seviyorum.
Allah razı olsun.
Beni utandırmadın ya. O günden bugüne.
Şimdi
Konuş. Seni seviyorum.
<laughs> eyvallah. Ee, gerçekten
Bir Ankara albümü yapacağım ama tam Ankara.
onu dediğim gibi inşallah e, C S R Cesur kardeşimin orada söz.
Vallahi. Olur. Evet.
Söz bir, Allah bir. Ben de gerçekten e, ilk İstanbul'a geldiğimde ben de emeği büyüktür Hasan abinin. Gerçekten ve hakikaten de ilk beni ulusal kanallara, televizyona çıkartılan kendisidir. O yüzden teşekkürlerimi iletiyorum ve alkışlarınızı rica ediyorum.
İşte onun için diyorum ya sana. Kendini hiç bozmadın ya.
Ama eyvallah.
İşte Ankaralı Coşkun'a bir alkış istiyorum. Alkış.
Çok sağ olun. Ben şunu sözüm meclisten dışarı, ben bir İbrahim abinin yanına gittiğimde bana şunu söyledi. Senden de bahsetti. Ama Senden dedi tek ricam, sen dedi çok ağır birine benziyorsun dedi. Aslında şimdi yaptığım işte <laughs> oynamasıyla şimdi görüntüm pek bağdaşmıyor ama <laughs> ama ne yaparsın işte ekmek parasıdır. De, diyorlar ana abi biraz yüzün daha böyle bir sert duruyor falan gibi. Ha, doğrudur, her insanın yani bir yapısı vardır. Tabii bu da benim yapım. Ben şunu söyledim, her zaman oturduğum büyüklerimden öyle gördüm. Çünkü oturduğum min, minderin ağırlığını her zaman bilirim. Çünkü o minderden kalktığın zaman bir daha oraya geldiğinde o minderde bir yerin olsun. Bizde böyledir çünkü. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Coşkun'um çok teşekkür ediyorum. Sen buradan kalmıyorsun, misafirim ol dedim. Haftaya aynı gün ve aynı saatte. Bence bu program kaçmaz be. Göstermiş olduğunuz o ilgiye, alakaya çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettikse Allah'ım affetsin, sizler affedin. Sizleri çok seviyorum. Allah'ım esirgesin. Allah'ım sizi sevsin, Allah'ım sizi sevdirsin, Allah'ım sizi sevsin. Amin, amin. Şimdi hareketliyle kapatıyoruz.
Tabii.
Dilekçiğim bir altı yedi dakika Coşkun'u o zevkle bir dinleyelim be. Ondan sonra İnnek Hamidün Mecid yapalım. Sazımızın sesini açar mıyız Uğur'um?
Tamam.
Buyurun. Coşkun yolun açık olsun. Ankara'ya selam söyle.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Buyurun arkadaşlar.
Bulgurda oynadırlar. Aman bulgurda oynadırlar. Sokuda yayladırlar da, sokuda yayladırlar.
Ankara selam olsun.
Bizde adet böyledir. Aman bizde adet böyledir. Güzel oynadırlar, güzelim Oynadırlar. Hüdayda da Ankara'nın hüdayda. Aman yeni çıktı bu mayda. Başını da yesin anam bu sevda. Hop!
Oo!
Bizde adet böyledir. Aman bizde adet böyledir. Güzeli oynadırlar, güzeli oynadırlar. Hüdayda Ankara'nın hüdayda. Aman yeni çıktı bu mayda. Başını da yesin anam bu sevda. Hop!
Alkış çek!
Gitme bülbül, yetme bahar yerisi. Baharda sevdi gonca karışsın bülbül. Bülbül, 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 bülbül. Hey!
Konya!
Konya'ya selam.
Sıla'da sevdiğim aklıma düştü. Çekilmez gurbetin cefası bülbül a bülbül. Bülbül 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 hey. Benim ahım kötülere kalmasın, hiçbir tabip yaramı sarmasın, yılan olup yerlere sürünsün.
Bütün İstanbul'u senin mi sandın? Neyin kafasını yaşıyorsun sen?